Koç Üniversitesi İngilizce Yeterlilik Sınavı, diğer ismiyle KUEPE sınavına bakacağız. Hemen başlayalım. Sınavda neler var? Okuma bölümü var. kırk beş dakika süresi, yirmi soru, çoktan seçmeli. Ne gibi sorular çıkıyor? Biraz sonra göstereceğim size. Use of English dediğimizde dil bilgisi, kelime bilgisi bölümüdür. Bu bölümde yirmi soru, yirmi puan, yirmi dakika süresi var. Listening bölümü iki bölümden oluşuyor. Bir while listening dediğimiz dinlerken cevaplama, bir de note taking, not alıyoruz, ondan sonra cevaplıyoruz. Onları da şimdi ne gibi sorular, o bölümde de ne gibi sorular çıkıyor size göstereceğim. Writing'de de altmış beş dakika süre, toplam puanı yirmi beş, opinion formatında, yani opinion essay yazmanız isteniyor. Bir görüşünüz soruluyor. O görüşle ilgili bir essay yazıyorsunuz. Konuşma bölümü de sekiz on dakika sürüyor, yirmi puan, üç bölümden oluşuyor. Ne gibi sorular çıkabilir karşınıza? Olası soruları size göstereceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi okul kendi web sitesinde bu soruları ve içerikleri ve örnek sınavı yayınlamıyor. Ben yıllar içerisinde hani edindiğim deneyimlerle bu gibi sınavlarda ne tür sorular çıkabiliyor, hangi bölümde ne gibi bir soruyla karşılaşacaksınız, onları bir derledim, topladım, sizle paylaşıyorum. Orada ölçülen becerileri söylemiş okulunuz. Dolayısıyla ölçülen becerilere hangi sorularla, ölçülen beceriler hangi sorularla ölçülüyor, soruluyor. Onlara bakacağız şimdi tek tek, tamam mı? Okuma bölümünde ilk bölümde Understanding the Main Ideas. Tek tek bütün soruları okumayacağım. Zaten burada slide'ı görüyorsunuz. Durdurup bakabilirsiniz. Burada ana fikir sorusu ya böyle parçanın tamamıyla bir ilgili bir ana fikir gelir ya da paragraf bazında gelebilir. Orada bütününü anlayıp topic nedir, ana konu nedir, controlling idea nedir? Yani onu sınırlayan, çerçeveleyen fikir nedir? Ona bakmak gerekiyor. O bütünü ilgilendiren soru tipleri bu şekilde karşımıza çıkar. Şu görmüş olduğunuz soruların hepsi bu bir, bunlar bir ana fikir sorusudur. Main idea sorusudur. Arkasından supporting details, specific information diyor. Şimdi parça içerisinde de görece kolay bir sorudur. Zira o bilgi direkt parça içerisinde geçiyordur. Burada da mesela parçaya göre what factor can affect the effectiveness of digital learning tools diye bir şey çıktı. Sen parça içerisinde digital learning tools ile ilgili bölüm bulursun. Altını çizersin. Orada hangi faktör olduğunu bulursun. Eğer birden fazla varsa birden fazla olan yeri çizersin. Ondan sonra da onu şıklar içerisinde yeniden ifadelendirmiş halini bulursun. İzleyeceğimiz yolu anladık değil mi? Parça içerisinde buldun, tespit ettin, altını çizdin. Birkaç tane yer olabilir, birkaç tane varsa onları da altını çizdin. Sonra doğru cevaplardan bir tanesi e, yeniden ifadelendirilerek, yani aynı o cümlenin, oradaki cümlenin farklı bir şekilde ifadelendirilmiş hali şıklarda karşımıza çıkacak. Peki farklı bir şekilde ifadelendirme ne demek? Burada kelimelerin eş anlamları olabilir, sinonimleri olabilir, gramer olarak, dil bilgisi olarak benzeşen yapılar karşımıza çıkabilir. Oradaki ifadenin benzer bir hali şıklarda doğru cevap olarak karşımıza çıkacak. Bu sorularda böyle karşımıza çıkar. Sonra guess the meaning, bu Bir bağlam içerisinde kelimeyi öngörmeye çalışmaktır, tahmin etmeye çalışmaktır. İşte parça içerisinde bir kelime koyu renkli altı çizili olarak verilir. Siz o kelimeyi tahmin etmeye çalışırsınız. Bu kelime zor bir kelime, çok böyle kullanılmayan, sık kullanılmayan bir kelime olabilir. Mühim olan o parça içerisinde o bilginin ne olduğunu anlayabilmektir. Elbette ki kelimelerin İngilizce karşılıklarını bilmek gerekecektir. Ama bunun dışında iyi bir okuma becerisi gerekecektir. Bu gibi sorular çoğu proficiency sınavında karşımıza çıkar. Bununla ilgili bol miktarda pratik yapmak e, gerekiyor. Bu tabii ki şey içinde işimize yarıyor. Yani, bu, yani okuduğumuzu ne kadar iyi anladığımızı göstermek anlamında da işe yarıyor. Ya mesela orada bir o aynı burada olduğu gibi the word X in the passage diyor ya. Tabii ki de orada X yazmayacak, bir kelime yazacak orada. E, tahmin etmişsinizdir. Ama orada hiçbir kelime olmasa bile acaba oraya ne gelebilir diye düşünürseniz ve düşündüğünüzün neticesinde de böyle e, mantıklı bir sonuca varırsanız doğru bir kelime yerleştirebilirsiniz. Zaten okuma becerinizin de iyileştiği anlamına gelir. Okuma becerinizi nasıl iyileştirebilirsiniz, neler yapacaksınız bu bölümün sonunda söyleyeceğim. Inference soruları dediğimiz çıkarım soruları. Bu bilgiler parça içerisinde direkt olarak yazmaz. Siz onu oradan anlarsınız. Burada işte aşağıdakilerden hangisi paragraf birden çıkartılabilir şeklinde bir şey vardır. Dediğim gibi o bilgi o direkt olarak yazmıyordur. Siz onu parça içerisinden anlamayı, manayı görmeye çalışıyorsunuzdur. İşte imply diyebilir, mention diyebilir. Bu gibi sorular karşımıza çıkabilir. Burada X'lerde okeyiz değil mi? Yanlış anlaşılmasın. Yani about X dediği about işte neyse o. Yani orada o konuyla ilgili, konuya ilişkin şeyden bahsediyoruz. Oraya o şekilde X yazdım. Dolayısıyla yani mesela ikinci şeyde the author of the paragraph implies that, işte yazarın e, bu yani paragraftaki e, şey görüşü şunu ima ediyor şeklinde cümle devam eder. Sen o cümleden o imanın ne olduğunu anlamaya çalışırsın. Şıklardan onu işaretlersin. Paraphrasing dediğimiz hep söylediğim bu yeniden ifadelendirme. Bunlar işte bir cümle verilir. Bu cümlenin anlamca en yakın ifadesini bulabilirsin. Bunlar mesela Y D S sınavlarında pratik yapabilirsiniz. İTÜ'nün sınavları var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin web sitesinde bol miktarda kaynak var. Orada onlardan çalışabilirsiniz. Ee, onlarla ilgili ne gibi bir yol izleyeceğiniz konusuna gel, gelince de şöyle bir şey bahsedeyim. Kısaca bahsedeyim. Kelimelerin eş anlamlarını bilmek gerekiyor. Gramer olarak benzeşen yapıların neler olduğunu bilmek gerekiyor. Mesela yukarıda işte most people der. Çok çok ço- çoğu insan şunu şöyle yapıyordur der. Aşağıda da çok az insan şunu yapmıyordur gibi ifade verir. Mesela onun aynı anlama geleceğini çıkarırız. Yani bu bir tane bir örnek tabii. Bunlar da bunlar gibi bir sürü onlarca örnek var. Understanding author's purpose, işte yazarın e, ne amaçla bunu yazdığı gibi sorular var. İşte bu yazı, bu yazı yazmaktaki esas amacı neydi gibi sorular var. Şöyle durayım, bakarsınız sorulara. Bu gibi sorular yazarın e, ne amaçla yazdığı, bu yazıyı oluşturduğunu, yazdığını test eden sorular. Use of English'ine geçiyoruz. Bir oraya geçmeden önce bir bardak bir su içeyim. Oraya geçmeden önce Şimdi neler yapabiliriz? Okuma becerimizi bir defa en az B iki düzeyinde oku-, materyallerle okumamız lazım. Materyaller okumamız lazım. Bunlar üzerinde soru cevaplamamız lazım. Bunlarda mesela Unlock kitaplarında çalışabilirsiniz. Unlock'un B iki kitaplarında çalışabilirsiniz. Onun dışında birçok bu Proficiency kitaplarındaki çalışmalara bakabilirsiniz. Parçalar uzun olacak. O yüzden mesela toefl kitaplarına çalışabilirsiniz. Longman'ın kitapları var, işte Pearson'ın kitapları var. toefl kitapları bayağı işinize yarar. Oralardan çalışabilirsiniz. toefl kitapları ve Unlock kitapları işinize yarayacaktır. Web sitemizde kendinizi deneyebilirsiniz. E, toefl Reading sınavlarını veya ielts Reading sınavlarını yapabilirsiniz ama özellikle toefl yapın. Orada okuma becerinizin hangi düzeyde olduğunu görebilirsiniz. Kelime bilginizi geliştirmeye çalışın. Bunlar alt becerilerden mesela kelimeleri birlikte kullanımlarını görmeye çalışın. Collocation dediğimiz ikili şekilde kullan nasıl kullanılıyor onlara bakın. Bunları bu şekilde e, çalışmak gerekiyor. Bir de şey söyleyecektim. Okuma becerinizi geliştirirken hangi düzeydeyseniz, diyelim ki şimdi B bir civarındasınız. E, B ikiye doğru çıkmak istiyorsunuz veya işte B ikisiniz C bire doğru çıkmak istiyorsunuz. Hep böyle bir üst level, biraz daha sizi zorlayacak okumalar yapın. Söz konusu dinleme olacağı zaman da biraz da aşağıdan başlayın. Tekrar ediyorum. Okuma olacağı zaman hep böyle üstte, üstteki ya daha bir üst level'a çalışın. Tamam mı? Dinleme olunca da ya aynı seviyeniz olsun ya da birazcık daha aşağıda olsun. Dinleme birazcık daha bunu istiyor çünkü. Yani biraz daha yakalayıp biraz bir özgüven kazanıp yavaş yavaş böyle ilerleme istiyor. Dolayısıyla buna dikkat ederek ilerlemenizde fayda var. Dinleme bölümüne gelmedik tabii de. Şimdi aklıma geldi. İki beceriyi birden e, söyleyeyim. Daha akılda kalır diye düşündüm. O yüzden paylaştım. Use of English dediğimiz bağlam içerisinde, ya daha doğrusu pardon, Use of English dediğimiz dil bilgisi kelime de, cloze test dediğimizde bağlam içerisinde bu işte tense gibi, bağlaç gibi, preposition, modal verb gibi ifadeleri yerine yerleştirme. Bunlar ulusal sınavlarımız olan Y D S, YökDİL sınavlarında test ediliyor. Onunla ilgili bol miktarda kaynak var. YouTube'da, yani bizim kanalımızda var. Cloze test, temadil yazın, e, göreceksiniz. Nasıl çözülmesi gerektiğiyle ilgili orada onu anlatıyorum. Şimdi ana yani konuya değinmeyeceğim bununla ilgili nasıl şöyle yapın böyle yapın diye. Ama bu konuları bilmeniz gerekiyor. Yani tense'ler, bağlaçlar, bağlaçlar dediğimiz zıtlık bağlaçları olabilir. İşte even though'lar, although'lar, ek yapan bağlaçlar olabilir. In addition, besides gibi. Bunları çalışmak gerekiyor. Preposition'lar, in'ler, on'lar, at'ler. Modal verb'lerde bu can'ler, could'lar, shall'ler, might'lar var ya onlar. Use of English'in ikincisine geçtim. Burada da kelimeler test ediliyor. Words var. Collocations, birlikte kullanımlar var ya onlar. Phrasal verb'ler var. Phrasal verb'leri biliyorsunuz. Biz iki kelime yan yana geliyor. Bambaşka bir anlam çıkıyor ortaya. Mesela take almak demek. After işte sonra demek. Den sonra demek. E, take after diyorsun. Benzemek anlamına geliyor. Bu phrasal verb'lerde e, çalışmak gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Web sitemize bakmanızda fayda var. Nasıl gösterdiğimiz, nasıl çalıştığımıza bakabilirsiniz. Devam ediyorum.
Listening bölümüne geldik. Listening bölümünde while listening, dinlerken cevaplıyoruz. Part ikide de listening ve note taking var. Buradaki lecture tarzında bir çalışma. Buradaki listening and note taking, evet, dinleme ve not alma şeklinde. Hani sadece note taking niye yazmadım diye düşündüm de bir an şuna bakıyorum. Buradaki e, bir lecture dinliyoruz, ders dinliyoruz ve on soruyu cevaplıyoruz. Burada while listening için yani ielts kitaplarından faydalanabilirsiniz dinlerken cevaplama. Unlock'un Listening and Speaking kitabı var, oradan faydalanabilirsiniz. E S L Lab diye bir site var. E S L lab nokta com. Oradan bol miktarda dinleme aktivitesi var, göreceksiniz. Oradan faydalanabilirsiniz. Note Taking'de de toefl kitaplarına bakın. toefl bu işin ağ babasıdır. Yani her şey böyle bütün dinlemeler note taking şeklindedir. Oradan faydalanabilirsiniz. Contemporary Topics diye eski bir kitap var. O da çok güzel. O da işinize yarar. Güzel not almayı gösteriyor. Unlock söyledim zaten. Ondan da faydalanın. Bir de tabii ki kendinizi mutlaka bizim web sitemizdeki sınavlarla bir test edin. Ölçün. Dinleme sınavlarını da direkt ölçüp size raporlayacak sistem otomatik olarak. Orada bir bakın bakalım hangi düzeydeysiniz. Düzey, düzey, düzeyde olduğunuza bir bakın. Toparlayamadım lafı. Burada ana fikir soruları, buna gist diyoruz. G I S T. İşte ana neden bahsediyor onu soracak. Bu gibi sorularda e, karşımıza çıkan ana fikir sorularıdır. Sonra yazarın işte bunu, yazar diyorum az önce şey, aklım şeyde kaldı, okumada kaldı. İşte konuşmacının maksadı nedir? Niye böyle bunu anlattı? Buna bakıyoruz. Bunlarda da bu gibi sorular karşımıza çıkacak. Drawing conclusion dediğimizde sonuç çıkarma. Hani az önce çıkarım dedik ya, ona benzer bir şekilde. Yani orada yani direkt olarak onu söylemiyordur ama siz onu oradan anlarsınız. İşte draw conclusion dediğimizde o işte imply gibi, infer gibi ifadeler orada sonuç çıkar anlamına, sonuç çıkarma anlamına gelecek. Supporting details'lar bu detaylar. İşte aynı okumada olduğu gibi direkt ana, şey, ana fikir sorusu değil de şuna göre şu nedir gibilerinden veya bu nedir gibilerinden spesifik olarak bir takım detayları sorar. Ona bakarız. Arkasından gelen de aynı şekilde aslında specific information'la, yani spesifik olarak test edilen şeyler neler? Bunları bulmak görece kolay oluyor. Bütününe bakmaktansa en azından nereye bakacağımızı biliyoruz. Not alma ile ilgili tabii ki becerimizi geliştirmemiz lazım. Not almayı, not alma ile ilgili beceriyi geliştirirken şeyi de fark ediyorsunuz. Hangi tür soruların geleceğini de fark ediyorsunuz. Yani bir müddet sonra şeyi fark göreceksiniz. Yani not almaya başlayın. Diyeceksiniz ki ha, kesin bunu soracak artık şimdi. Yani kesin geliyor yani. Bu, bu bunu sorar dediğimiz durumlar geliyor. Hani şeyler olur ya böyle bir ders aldığınız bir hocanın o sınavda ne soracağını tahmin etmeye başlarsınız, öngörmeye başlarsınız. Yani oraya bir önem vermiştir. Lecture'da da böyle oluyor. Böyle dinlerken, not alırken, dinlerken, not alırken ha, kesin bak şimdi bu sorularda çıkacak diyorsunuz. Zaten biraz pratik yapın. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İngilizcesi iyi olanlar zaten bu ne demek istediğimi anlamışlardır diye düşünüyorum. Sonra writing bölümüne geldik. Writing'de de dört yüz elli kelimelik bir essay yazmamız isteniyor. Arkasından speaking'e geçiyoruz. O yüzden size hemen writing ile ilgili söyleyeceklerimi söyleyeyim. Şimdi essay yazımında dikkat etmemiz gereken unsurları sıralıyorum.
Şimdi sizin bir görüşünüz soruluyor. Bu görüşünüz bu essay konularıyla ilgili çok fazla essay konusu var web sitemizde. Ona bakın. Yani temadil essay konu, örnek essay konuları yazın Google'a. Direkt e, onlarca essay konusu çıkacak. Onlardan bir tanesi ve ona yakını karşınıza çıkacak sınavda. Öyle düşünebilirsiniz. Zaten hani e, güncel konulardan hep sürekli güncelliyoruz. Güncel konulardan bir e, şey yaptık, liste yaptık. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Bir giriş paragrafı olacak. Giriş paragrafının İngilizcesi intro, introduction. Introduction bölümünde ne size ne sorulduysa genelden özele doğru ineceksiniz. Genel bir takım bilgiler verip oradan daha spesifik bilgilere doğru ineceksiniz. Bu giriş paragrafının son cümlesinde thesis statement, yani tez cümlesi yazacaksınız. Sizin yazınızın bel kemiği, yani argümanınız olacak. Yani esas niçin o yazıyı yazıyorsunuz ve görüşünüzü e, özeti niteliğinde bir cümle olacak o tez cümlesi. Adı üzerinde tez, yani onu savunuyorsunuz. Sonra geliş, e, gelişme bölümüne geleceksin. Bunun İngilizcesi body paragraph. Body paragraph'ta bu tez cümlesinde yazdığın görüşlerden bir tanesini açacaksın, destekleyeceksin, örneklendireceksin. Geçeceksin gelişmenin ikincisine, yani body ikiye. O tez cümlesinde yazdığın ikinci görüşü açacaksın, destekleyeceksin, örneklendireceksin. Eğer bir görüş daha yazdıysan üçüncü body, yazmadıysan conclusion'a geç. Genelde iki tane body, en az iki tane body yazmanız, üç tane de yazabilirsiniz. E, ikisi de mümkün. Yani eğer üç tane yazın diyorsa mutlaka üç tane yazın. dört diyorsa dört tane yazın ama dört demez büyük bir ihtimalle. Yani iki veya üç diyecektir. E, bunlardan bir tanesini, yani ne istiyorsa bunu yapmanız gerekiyor. E, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Sonra gel conclusion'a, yukarıda yazmış olduklarını, yani bu giriş bölümünde ve body bölümleri yazmış olduklarını toparla, bir özet niteliğinde toparla ve arkasından essay'ini bitir. dört yüz elli kelime olduğundan da emin ol. Bu yani kurallara mutlaka riayet et. Senden beklentiler nelerse onları karşılamaya dikkat et. Ee, bir şey daha diyecektim. Ha, kelime seçimlerinin en az B iki olmasına dikkat et. Bağlaçların ona göre uygun olmasına ve yazdığın yazının tutarlı ve böyle bir ahenk içerisinde gitmesine dikkat et. Yani böyle bir sapmalar olmasın konulardan. Ona, ona özen göster. Şunu düşüneceksin yani essay yazarken sana bir konu hakkında bir görüşün soruldu. Sen o görüşü ne kadar güzel ifade edersen karşı taraf seni o kadar iyi anlar. Tamam. Ne kadar böyle derinliği olan şeyler söylersen karşı taraf o kadar daha iyi anlayacak ve yazını beğenecektir. Dolayısıyla sana bir sorulan soruyu bu şekilde yanıt verdiğinden emin ol. Oku bir yazını. Evet, bana soruldu. Ben de bunu buradan başladım. Aldım bunu buraya doğru götürdüm ve yazdıklarım bunlardır dedim, verdim. Buna, buna bir mutlaka dikkat et ve thesis statement'a mutlaka bakacak hocalarınız. Diyecek ki thesis statement yazmış buraya. Yazmış mı yazmamış mı buna bakacak ve bunu yazdıktan sonra da buna sadık kalmış mı? Thesis statement'ı yazmışsındır orada. Body'de başka bir şeyden bahsediyorsundur. Olmadı. Veya thesis statement yoktur. Body'de çok böyle hararetli bir şekilde bir konuyu savunuyorsundur. O da olmadı. Dolayısıyla bunlar hepsi böyle birbirinin böyle şey e, tamamlayan unsurlar. Tamam.
KUEPE Speaking bölümüne bakıyoruz. Speaking başlamadan önce bir warm-up yapılır. Warm-up dediğimizde böyle adı üzerinde ısınma. İşte adın, soyadın, bölümün, işte nerelisin, ne seversin, ne yersin, ne içersin gibi böyle esas konulara geçmeden önce biraz böyle bir öğrenci ısındırılır. Şimdi size tavsiyem şu: mümkünse sınavın bu warm-up öncesinde de öncesinde bir warm-up yapın. Yani ne demek istiyorum? Varsa salonda bir arkadaşınız veya orada tanıştığınız bir kişiyle bir İngilizce konuşun. Yoksa telefonda İngilizce bilen bir arkadaşınızla veya birlikte çalışmış olduğunuz hocanız olabilir. Hocanızla bir on dakika, on beş dakika, artık ne kadar imkanınız varsa, zamanınız varsa, karşı tarafında zamanı varsa o ölçüde konuşmaya çalışın. Bir ısının, yani ısınmanın da öncesinde ısının. Speaking sınavları doğası gereği böyle şey olabiliyor. Biraz bir tansiyonu yüksek olabiliyor öğrenci açısından. Yani İngilizcesi iyi olan bile oraya girdiği zaman böyle bir ne söyleyeceğini tam toparlayamayabiliyor. Bunun biraz hani azaltmanın yolu da warm-up'ın öncesi warm-up. Şimdi warm-up zaten bunun için yapılıyor. Siz warm-up'ın da öncesinde bir ısınma yapabilirsiniz. Bu tavsiyemi dikkate alırsanız sınav biraz daha rahat geçecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu gibi sorular gelir. Bunlar böyle daha yüzeysel sorular, böyle akademik derinliği olan sorular değildir. İşte ne seversin, nereye gitmek istersin, işte yeme içmeyle, gezmeyle ilgili sorular gelir. Bu ve, bu ve benzeri sorular gelecektir. Bu gibi soruları mesela ielts Speaking kitaplarına bakabilirsiniz. I E L T S'in Part bir bölümüne bakın. Orada bununla ilgili bol miktarda soru bulacaksınız ya da direkt Google'a I E L T S Part one Speaking Sample Questions yazın, göreceksiniz. Zaten kaynakları göstereceğim şimdi, hangi kaynaklardan faydalanacağınızı da hani geri gelmişken de söylüyorum. Part ikiye geçtim. Part ikide de How do cultural differences affect the travel experience for tourists diye bir soru gelmişti. Kültürel farklılıklar bu e, seyahat deneyimini nasıl etkiliyor? Şimdi burada biraz daha böyle derinlemesine ineceğimiz ve belki de klasifikasyon yapacağımız, yani işte kültürel farklılıklar seyahat deneyimini işte üç şekilde etkiler. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Bunun gibi böyle sebep sonuç ilişkileri. Burada mesela sebepler sorulmuş, nasıl etkilediği sorulmuş. Başka bir yerde gerekçeler sorulabilir. Başka bir yerde işte karşılaştırma sorulabilir. Başka bir yerde bir şeyin olumlu tarafı, avantajı veya dezavantajı sorulabilir. Veya bir konuda bir görüşünüz sorulabilir. Bunun gibi sorular geldiği zaman izleyeceğiniz yol şu olsun. Deyin ki bunun bu üç şekilde etkiler. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Sonuç olarak şöyledir diye bitir. Üç şey aklına gelmedi mi? İki şey söyle. Bununla ilgili bol miktarda pratik yap. Yani bir şeyin üç tane gerekçesi vardır. Bir şeyin üç tane sonucu vardır. Üç tane avantajı vardır deyip arkasından onları böyle örneklendirecek, destekleyecek ifadeleri kullanmayı öğren. Bununla ilgili hazırlık yaparsan sınavda da rahat hissedersin. Üzerine çok fazla düşünürsen, İngilizcenin iyi olduğu halde çok fazla düşünürsen bu sefer doğal olarak hocanız da sizin İngilizceyi konuşamadığınızı düşünecektir. Dolayısıyla bununla ilgili pratikler işinize yarayacaktır. İngilizceniz çok iyi değilse halihazırda zaten bunlarla ilgili bir şey üretemezsiniz. Yani normalde de e, Yeterli olmayacaktır elbette ama İngilizcesi iyi olup da bu sınavda böyle buna hazırlık yapan, bu sınavı geçme ümidi olan bir öğrencinin mutlaka bu ve benzeri çalışmayı yapması gerekiyor. Üçüncü bölüm de yine ikincinin devamı niteliğinde. Bunlar arkasında follow-up sorular gelir. Yine ielts Speaking sınavlarına bakarsanız Part üç yazın. İşte bunların birbiriyle ilişkili olduğunu göreceksiniz. Bu da bu şekilde takip eder. Bu soruları da böyle yine derinlikli cevaplar vermeye çalışın ve bunları mutlaka böyle sınıflandırın. İşte birinci soruda niye bazı insanlar e, seyahat etmeyi böyle stresli buluyorlar? Peki bunun iki tane gerekçesi vardır. Birincisi şu. Birincisi yeme içme olsun. İşte ikincisi de bulunduğun yerden uzaklaşmanın vermiş olduğu bir zorluk olsun. Bunları söyle, örneklendir. Kendinle ilgili örnek ver. İşte sonra transportation, şey ulaşım şirketleri nasıl bu yani yolcuların travel experience'ını, yani seyahat deneyimini geliştirebilir? Bununla ilgili önerilerde bulun. Dediğim gibi hep böyle şey yap mesela. İki şekilde geliştirebilirdi. Birincisi şöyle yapabilir. Koltuk aralıklarını şey yapabilirdi. İkincisi daha fazla ikramlarda bulunabilirdi. Ne bileyim işte oyun konsolları koyabilir. Yani bu, bu örnekleri tabii ki de sen bulacaksın ama bunlar hep böyle şey söyle. Bu, bu iki şekilde olur. Birincisi böyle, bak böyle böyle oluyor de. İkincisi böyle, bak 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 böyle böyle oluyor. Bunu böyle yaparsan kendin de çok rahat hissediyorsun. Böyle yani bir yola giriyorsun, o yoldan devam etmiş oluyorsun ve seni takip edenin de işini kolaylaştırıyorsun. Ha birinciyi söyledi. Evet ya güzel söyledi. İkinciyi, aa, ikinciyi de söyledi. Ona da örnek verdi. Aa çok güzel, süper. Yani takip etme de kolaylaşmış oluyor. Dolayısıyla bunlar da notuna yansımış oluyor. Tamam. Başka bir şey var mı? Var. Evet. Kitaplar. Şimdi bu sınavda bir toefl soruları da var. toefl benzeri sorular da var. ielts benzeri sorular da var. Dolayısıyla çalışabileceğiniz kitaplar. Şimdi bu kaynaklar dışında ve benzeri kaynaklar elbette çalışabilirsiniz. Çok sayıda kaynak var ama şimdi size hani bir sürü böyle kaynak bombardımanı yapmak istemiyorum. Bunlar yani işinize yarayacaktır. E, kitap olarak Longman TOEFL'ı kullanabilirsiniz. İşte Expert ielts, bizim de ielts kitap derslerinde kullandığımız Pearson'ın bu kitaplarını kullanabilirsiniz. Band altı ve yedi buçuk olmasına dikkat edin. altıdan başlayıp yedi buçuğa doğru ilerleyebilirsiniz. Unlock'un, yani bunlar en düşük level'ları yazdım tabii ki. B iki, bir onun bir üstünde tabii ki çalışmak lazım. Orada da hem okuma ile ilgili çalışmalar var hem dinleme ile ilgili çalışmalar var. Güzel yönlendiriyor. Şeyleri de var, aktiviteleri de var. Oradan çalışabilirsiniz. Contemporary Topics diye bir note taking, listening note taking kitabı var. O çok işinize yarar. Açık kaynak olarak E S L Lab diye bir site var. Orada dinleme çalışması yapabilirsiniz. Kendinizi denemek için temadil nokta com'a girip orada toefl ve ielts sınavlarını yapabilirsiniz. Ama e, sadece toefl sınavındaki bir bölümü yapmayın. Yani orada okuma var, dinleme var, konuşma var, yazma var. Onları yapın. E, aynı şekilde ielts sınavları veya P T E sınavları da olabilir. Onları şey yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Sınayıp mevcut durumu görüp ona göre bir planlama yaparsınız. Başka ne var? Evet, bunlar da iletişim bilgilerimiz. Evet, söyleyeceklerim bundan ibaret. Sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.